Esselamu Aleyküm. Afrika'nın mazlum coğrafyası Nijer'deyiz. Burası başkent Niamey'e bin yedi kilometre uzaklıktaki Garin Mekare köyü. Burada yaklaşık bin kişi ikamet ediyor ve su ihtiyaçlarını bu su kuyusu yapılıncaya kadar kilometrelerce öteden karşılıyorlardı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam amellerin en hayırlısı insanların ve hayvanların su ihtiyacını karşılamaktır diye buyuruyor. Tabi bu müjdeye mazhar olan Şükrü Doruk Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi ve Yenikent Zeki Altındağ Camii cemaati bu müjdeye mazhar oldular. Kendilerini tebrik ediyor. Burada yaşayan halk adına kendilerine teşekkür ediyoruz. Dualarla bu kuyumuzun şimdi açılışını yapacağız inşallah. Amin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim.
Amin.
Ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim.
Amin.
Rabbena amennâ ve gfir lena verhamna ve ente hayrur rahimin.
Amin.
Rabbena amennâ bima enzelte ve etteba'na rasule fektubna me'aşşahidin.
Amin.
Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab.
Amin.
Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyetina kurrete a'yunin ve cealna lil muttakina imama.
Amin.
Rabbena iğfir lena zunubena ve israfena fi emrina ve sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin.
Amin.
Allahümme eyyizel İslam vel müslimin.
Amin.
Allahümme eyyizel İslam vel mücahidin.
Amin.
Allahümme eyyid kelimeti hakkı ve din.
Amin.
Allahümme cal nimeten daime ve dinen gaime ve evladen saliha ve rizkan vasiya.
Amin. Amin. Amin.
Rabbi ec'alni mugimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua.
Amin.
Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab.
Amin.
Bi rahmetike ya erhamer rahimin.
Amin.
Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Şükrü Doruk Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi ve Yenikent Zeki Altındağ Camii Cemaati'nin Afrika kıtasında fakir, yoksul Müslümanlar için yaptırmış oldukları bu su kuyusunu Dergâh-ı izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Bu su kuyusunu cennete gitmelerine vesile eyle ya Rabbi. Bu su kuyusunu açtıran kardeşlerimizi, anne ve babalarını, evlatlarını cennette peygamberimize komşu eyle. Peygamberimiz ile Havz-ı Kevser'inden kana kana, doya doya içmeyi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Bu kardeşlerimizi daha nice nice hayırlı ameller işlemelerine fırsat ver ya Rabbi. Ömürlerini bereketli eyle. Amellerini salih eyle. Dualarını makbul, evlatlarını salih ve salihalardan eyle. Kazançlarını helalinden eyle ya Rabbi. Ailelerine huzur ver. Aralarındaki bu mutluluğu, muhabbeti arttır. Kin ve öfkeyi gider ya Rabbi. Onları son ömürlerine kadar sana kul, Habibine ümmet olacak hayırlı amellerle bu dünyalarını güzelleştirmeyi ve ahiretlerini kazanmayı nasip eyle. Amin. Bi hürmeti enbiya vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Buga buga.
Ya Allah, Bismillah. Hocam şeyi kaldırsınlar hocam. Yıka yıka elini yüzünü yıka. Evet. Şükrü Doruk Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi ve Yenikent Zeki Altındağ Cami cemaatine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bu hizmet vesilesiyle buradaki insanların su ihtiyacını karşılamış oldular. Peygamber Efendimizin de hadisine, müjdesine mazhar oldular. Allah kabul etsin inşallah.